Herkese merhaba, ben Pil. Bugün sizlere Doors'ta güncelleme ile kaldırılan şeylerden bahsedeceğim. bir numara. Ventili odalar. Bildiğiniz gibi önceden şalterli odalarda değil de normal odalarda da ventili odalarda çıkabiliyordu. Ama bu kaldırıldı. Bunun yerine yedi bir şalterli oda ekleyerek onda safi ventlerin çıkması oluşturuldu. Hadi isterseniz o odayı hatırlayalım. iki numara. Bildiğiniz gibi önceden iki tane şalterli oda vardı. Ve biri kütüphane gibi bir yerde, bir tane odada şalter vardı. Ama yeni güncellemede o kaldırıldı. Nedeni ise zaten fazla şalterli oda olduğundan dolayı o odanın kaldırıldığı söylendi. Bence çok kötü bir şey yaptılar. Bence bayağı güzel bir odaydı. Neyse, odayı hatırlayalım. üç numara. Eski şalterli odalar. Önceden kolay ve güzel olan şalterli odalar yeni ve daha zor olan şalterli odalara bıraktı. Bence o oda kaldırılmasaydı ama olasılığı düşülseydi ve yeni şalterli oda yine de eklenseydi daha güzel olurdu. İsterseniz eski şalterli odaları hatırlayalım.
O eski halimden eser yok şimdi.
dört numara. Bu eski doksan dokuzuncu oda. Hani bir yerinde yatak olan saçma sapan şekilde dağılmış o oda. Bence değiştirilmesi iyi olmuş. Neyse, eski doksan dokuzuncu odayı hatırlayalım. beş numara. Az önce gösterdiğime çok benziyor. Eski kırk dokuzuncu oda. Hani bir yerinde kocaman kapı olan, nedense yeri sanki giriş yeri olmayan saçma sapan oda. Bunun da bence kaldırılması iyi olmuş. Hadi hatırlayalım.
altı numara. Eski animasyonlar da kaldırıldı aslında. Onlar da kaldırılmaya sayılabilir. Yeni animasyonlar bence daha güzel olmuş. Ve şöyle bir şey duydum. Yeni animasyonları yapmak için daha fazla kişiyle çalışılmış. Bence gayet güzel olmuş. Şimdi eski animasyonları bir kez daha izleyelim. Şimdi görecekleriniz önceki ve sonrası şeklinde sıralanmıştır.
yedi numara. Biliyor musunuz bilmiyorum ama eski filmlerde bir tane ışık vardı. Kapının üzerinde olan bir ışıktı. O ışık geçip geçmediğimizi söylüyordu. Ama o artık oyundan silindi. Onun yerine bir süre beklersek Guiding Light'ın ışığı yanıyor. Bunun büyük ihtimalle silinmesinin nedeni Dude yaratığının eklenmiş olmasıydı. Hadi o lambayı gösterelim. Sonuncusu sekiz numara. Glitch. Evet, Glitch hala burada ama özellikleri kısıtlandı. Önceden çok uzakta durursak bizi ışınlayan Glitch'ti. Ama şimdi Void diye bir yaratık geldi ve artık o ışınlıyor. Bence Glitch'in ışınlanması daha iyiydi. Neyse, Glitch'in ışınlama animasyonunu göstereyim. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu yapmak dört saatimi aldı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bunun şerefine like atıp abone olursanız ve diğer videolarımı da izlerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.